Evet, etkileyici bir sahne.
Hello, everyone, and welcome to Signal Iduna Park.
Atmosferdeki beklenti, karşılaşmanın heyecanı. Buralarda futbolun ne kadar önemli olduğunu gösteren tipik bir maç. Ne gürültü ama dev koronun sesi bir desibel bile azalmıyor. Atmosfer kesinlikle hazır. Müsabaka başladı. Dundee United, Fatih Karagümrük'e karşı. İşte karşımızda Torino'nun kralı olarak anılan gerçek bir efsane Alessandro Del Piero.
Evet, kesinlikle hak ettiği bir unvan. İtalya'nın sık sık yetiştirdiği müthiş on numara forvet arkası oyuncularından bir diğeri. Muhteşem bir yeteneğe sahip ama İtalyan geleneklerinden de şaşmıyor. Savunma görevlerinden asla kaçmıyor.
Van Nistelrooy ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Kaleci halinden memnun.
Şimdi top Figo'da. Çok güzel gördü. Bitirebilecek mi? Gol geldi.
Peki pasa ne demeli? Zekice oynayıp en doğru hedefi buldu.
Açılışı erken yaptılar.
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de henüz çok erken. Toparlanmak ve adapte olmak için bolca zaman var.
Tehlike yaratabilir. Rakibini hızlıca geçti.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Gennaro Gattuso.
Yani ben beğendim. Hücumu açık ve net bir şekilde önlediler.
Cannavaro savunma yeteneklerini sergiliyor.
Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Evet, bir anda çıkaracakları topa hazır ol.
Hücum oyuncularının topu kovalamaya istekli, orta saha oyuncularının da hücumu ilerletmek için hazır olması lazım.
Aslında tam da bu oyunu oynayabilecek oyunculara sahipler. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Tam ortaya. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Güzel vurdu. Neymar. otuz dakikayı geride bıraktık. Van Nistelrooy şimdi. Aradan bir pas. Güzel bir yerde çok güzel yakaladı. Bitirebilecek mi? Fatih Karagümrük ilk köşe vuruşunu kullanacak. Cannavaro topu uzaklaştırdı. Dundee United için güzel bir karşı atak şansı. Umut vadeden bir pozisyon. Figo gönderdi ceza sahası içine. İşini şansa bırakmıyor. Güzel okudu. Ortaya müdahale geldi. Köşe vuruşu kullanılacak.
İyi yolladı. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Kaleciye dönüyorlar.
There will be one minute added time.
Figo aldı topu. Topla buluşan de müthiş fırsat. Gol! Ve bu golle üç yüzler kulübündeki yerini alıyor. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi.
The goal scorer!
Topu al.
Ve ilk devre tamamlandı. Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Dundee United iki sıfır önde. İyi top oynuyorlar. İkinci yarı başladı. Stoichkov. Tehlikeli bir pas. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Ve kendini yerde buluyor. Düdük çaldı. Faul. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Van Dijk ön sezilerini devreye sokuyor. Ter Stegen uzun oynadı.
The attendance for this match was sixty thousand three hundred thirty-two.
İlerlemeye devam ediyor. Van Nistelrooy geçmeyi başardı. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Sola doğru bir top. Orta geliyor. Takımını kurtarmayı başardı. Raul sağdan güzel ilerledi. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor.
Takım arkadaşını yolladı. Neymar'da top. Kurtulmayı başardı. Neymar! Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Güzel bir pas geldi. Çok önemli bir müdahale.
Bir anlığına farkındalığını yitirip alt gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Şimdi Neymar. Arkaya aşırttı. Üstten aşırtamadı. Del Piero şimdi topu aldı. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele.
Dundee
Bitirebilir mi? Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Ve yardımcı hakem offside diyor. Deneme şansı olup son vuruş. Ve gol! Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Geri dönmeleri için şans doğdu ama şimdi mesele savunma ile hücum arasındaki dengeyi yakalamak. Kolay iş değil. Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Two added minutes has been indicated.
İki dakika eklendi. Müthiş bir Gennaro Gattuso. Olabilirdi ama olmadı. Hakem düdüğünü çaldı. Kıran kırana bir mücadeleydi. İki taraf da ellerinden gelen en iyi futbol oynadı ve bize bir futbol şöleni sundu. Del Piero maçın adamı seçildi.
Just a quick reminder today, please refrain from parking outside this stadium.
Fazlasıyla hak etti.
Thank you very much for your cooperation.
Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Dundee United bize gelen fırsatları değerlendirmenin